Merhaba arkadaşlar, Uzaktan Eğitim İlkokul kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz hayat bilgisi, konumuz ise kitle iletişim araçlarını ve zamanı verimli kullanalım. Öncelikle sizlerden kitle iletişim araçlarına birkaç tane örnek vermenizi rica ediyorum. Bu konuda size yardımcı olmak istiyorum. Birinci önceliğimiz en fazla kullanılan kitle iletişim araçlarından bir tanesi televizyon. Öyle değil mi arkadaşlar? Televizyon ülkemizde ve dünyada olup biten haberlerden, olup bitenlerden haberdar olmamızı sağlayan bir kitle iletişim aracı. Telefon yine aynı şekilde dilediğimizde yakınlarımıza ulaşabileceğimiz bir kitle iletişim aracı. Bilgisayar, tablet, bunların tamamı kitle iletişim araçlarıdır arkadaşlar ve en çok kullandığımız kitle iletişim araçları bunlardır. Şimdi bunları kullanırken belli başlı kurallar çerçevesinde hareket etmezsek bazı sıkıntılı sonuçlar doğuruyor bizim adımıza. Bunlar ne olabilir? Çok uzun süre boyunca kitle iletişim araçlarını, televizyon olabilir, tablet olabilir, bilgisayar olabilir, telefon olabilir, çok uzun süreyle kullanmamamız gerekiyor. Her şey belirli bir ölçüde faydalıdır. Her şey kararında güzeldir. Yani sürekli televizyon, sürekli tablet, sürekli bilgisayar, sürekli telefon başında vakit geçirmek pek sağlıklı değildir. Bu durumdan gözlerimiz, vücudumuz, dikkatimiz etkilenebilir. Ben 2 saat boyunca telefondan oyun oynarsam gözlerim kıpkırmızı olabilir. Bu benim gözlerimin bozulmasına ve gözlük takmak zorunda kalmama da sebep olabilir. Yine aynı şekilde telefonun veya bilgisayarın başında veya televizyonun başında çok uzun süre vakit geçirirsem o zaman da vücudumda belli başlı sorunlar ortaya çıkabilir. Şu anda kemiklerimizin gelişim evresindesiniz. Kemikleriniz yeni yeni gelişiyor ve bu süreçte kemikleriniz sağlamlaşana kadar geçecek olan bu süreçte kendinize dikkat etmeniz gerekiyor. Yani telefonun başında 2 saat boyunca telefonla uğraşırken boynumuz daha değişik, yamuk bir şekilde gelişebilir. Sırtımızda kambur çıkabilir. İşte bu yüzden teknolojik araç gereçleri amacına uygun bir şekilde düzenli bilgiyi elde etmek amaçlı, bilgiyi bulabilmek amaçlı kullanmalıyız arkadaşlar. Teknolojik aletlerle gereğinden fazla zaman geçirmemiz sağlığımızı kötü etkiler dedik. Peki, kitle iletişim araçlarını verimli kullanmayı öğrenmemiz gerekiyor dedik. Mesela nasıl verimli kullanabilirim? Kitle iletişim araçları ile alakalı. Düşünelim, ne dedik kitle iletişim araçlarına? Telefon, tablet, bilgisayar, <clears throat> televizyon. Bunların tamamı kitle iletişim araçları. Peki bunları verimli kullanmak için neler yapmamız gerekir? Biraz bunun üzerine düşünelim. Bir öğrencinin ne gibi görevleri vardır arkadaşlar?
Okula gitmek, ders çalışmak, ödevlerini zamanında yapmak, kitap okumak, bunlar bir öğrencinin sayabileceğimiz görevleridir. Gün içerisinde bu görevleri yapmak için belli başlı zaman ayırırız. Ve şöyle düşünelim, bu görevlerin tamamını yatmadan hemen önceki yarım saate sıkıştırırsak sizce verimli bir şekilde kullanmış olur muyuz zamanımızı? Bence de olmayız. Zamanı verimli kullanabilmek için bu görevleri gün içerisine yaymamız gereklidir. Sabah kalkarız, kahvaltımızı yaparız, okula gideriz, derslerimizi dinleriz, okuldan döneriz, eve geliriz, derslerimizi çalışırız, ödevlerimizi yaparız, kitap okuruz ve tabii ki bunların sonucunda geriye kalan zamanı, yani zamanı verimli bir şekilde planladıktan sonra geriye kalan zamanı da dinlenmek için, biraz kafamızı boşaltmak için, etkinlik yapmak için kullanabiliriz. Bu şekilde arkadaşlar ve son olarak bugünkü dersimizle alakalı son olarak bir anahtar cümle söylemek istiyorum bugünkü dersimizle alakalı. Öğrendiklerimizin pekişmesini istiyorum. Teknolojiyi uzun süreli olmamak kaydıyla bilgiye ulaşmak amaçlı kullanmalıyız. Bir kere daha söylüyorum. Teknolojiyi uzun süre olmamak kaydıyla bilgiye ulaşmak amaçlı kullanmamız gerekiyor. Zamanımızı ise görevlerimizi yetiştirmek için telaşa kapılmayacak şekilde verimli kullanmalıyız. Güzel bir planlama yapmalıyız, zaman planlaması. Ve bu planlama dahilinde görevlerimizi son ana kadar sarkıtıp kendimizi telaşa düşürmeyecek şekilde verimli kullanmamız gerekir. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.